Bugün bende şiddetli ishal başladı. Aynı zamanda tat almada bozukluk oluştu. Enfeksiyon hastalıklarından doktor arkadaş geldi. Şimdi sürüntü alacak. Size sürüntünün nasıl alındığını hem gösterecek olacak. Hem de hep beraber ne gibi işlemlerden geçiyor bu alınan sürüntü, onlara bakacağız sonra. Sonra da sonucu beraber hep beraber öğreneceğiz. Evet.
Evet.
Nasıl yapıyorsun hem anlat.
Öncelikle ağızdan, daha sonrasında da burundan sürüntü örneği dediğimiz örneği alacağız. Önce ağzınızı açıyorsunuz. Dilinizi dışarı çıkarıp A diyorsunuz.
Aa.
Evet, ağızdan örneği aldıktan sonra şimdi burundan. Kafanızı biraz geriye doğru atıp gözlerinizi kapatabilirsiniz.
Bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Gözlerinizi kapatın. Rahat olun, kendinizi kasmayın. Evet, nazofarenkse dokunmaktan maskenizi tekrardan takmanızı rica ediyoruz. İşlemimiz bitti.
Evet, şimdi ilk sürüntümüzü aldık. Birazdan ne olup ne bitiyor, nereye götürecek ona bakacağız. Dua edin. Dualarınızı bekliyorum inşallah.
Hastanemizde yatmakta olan bir hastadan alınan COVID numune örneği laboratuvarımıza hastane çalışanımız tarafından ulaştırıldı. Biz onu istem formuyla birlikte üçlü güvenlikli taşıma kabıyla teslim alıyoruz. Ve çalışılacak laboratuvara ulaştırmak üzere gidiyoruz. İki farklı güvenlik kapısından geçtikten sonra bu alanda kişisel koruyucu ekipmanlarımızı giyip laboratuvarımıza ikinci güvenlik kapısından girerek ulaşıyoruz. İstem formunu kabulü yapacak sekreter arkadaşımıza teslim ediyoruz. Çalışılacak numune ise çalışmayı gerçekleştirecek, işlemi gerçekleştirecek personelimize teslim ediyoruz. Bu aşamadan sonra numuneler görüldüğü gibi sıralı bir şekilde dizilmekte. Daha sonra çalışma prosedürüne uygun çalışma gerçekleştirildikten sonra diğer odamızda bulunan Testlerin çalışılmasının sağlandığı cihazların olduğu odaya geldik. Hasta örneklerinin ön çalışması yapıldıktan sonra bu cihazlara konuyor ve belli aşamalardan geçtikten sonra yaklaşık 55 dakika içerisinde sonucu alıp değerlendiriyoruz. Şu anda cihazın çalışma aşamasında devam eden bir çalışmayı görmektesiniz. Yaklaşık 55 dakika sonra çalışma sonlanacak ve pozitif negatif değerlendirmesini, yorumlamasını yaptıktan sonra laboratuvar bilgi yönetim sistemi dediğimiz internet üzerinden sonuçların girildiği ekrana hasta sonuçlarını girişini gerçekleştireceğiz. Kısaca COVID örneklerinin hastanemizde çalışma prosedürü, çalışma şekli bu şekildedir.